Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Abi geldik yedi trial. Şu iki trial bak, şu iki trial çok önemli. sekize ihtiyacımız var çünkü. Abi sekiz nerede? Nedense çok saçma bir şekilde şurayı hissettim. Bilmiyorum. Çok saçma ama hissettim işte chat. Beyler on rep burada. Abi aslında on rep'i şu aralara koysak gider mi ya? dört yedi koyuyorsun sigortalı slot kardeşin. Bakacağız. Şarkı yok. Allah aşkına item slotu söylemeyi yazmış Toronto. Söylesinler lan. Niye söylemesinler? Niye söylemesinler? Söylesinler. Selamın aleyküm. sekiz kolluk hayırlı olsun. Bugün ikinci sekiz mi geliyor? Az siktir. Olmadı. Geldik diğer kolluğa beyler. Beyler bu nerede olabilir? Bence şuradan bir dur lan chat'e bakayım. Abonelerden biri slot söylesin bakayım. Abonelerden biri Can Ay Yıldız beş sekiz demiş. Çok inan abi yaratıcı bir şey yazın. Öyle bir şey yazın ki beni inandırın amına ki. üç sekiz yazmış vefasız İkben. üç sekiz iki kere alt alta gelmiş bak. üç sekiz inandım. U F K Great bekle üç beşe de koyacağız. üç sekiz üç sekiz vefasız İkben. Hazır mıyız? Burası hiç inandırıcı değil ama hadi basalım. İnandırıcı bir şey söyleyin yazdım. Göt ne demiş? Bro rüyamda uyandım. dört sekiz slotuna koyuyorsun. Alıyorsun. Bas yedi. Ye al sekizi. Siktir lan kolpa yapma. üçün biri gelecek buraya yazmış. Mantıklı. Kırmızı şart o kimde lan? Veli'ye bak. Güzel şartmış. M R S Palpatine altı üç demiş. Tamamdır. Hop. Geldi mi sekiz? Vefasız İkben geldi mi sekiz? Ulan vefasız. Beyler geçtik dokuzlara. Hadi bakalım. Let's go. M R S Palpatine ne dedi? altı üç. Hadi Palpatine şunu al bize. altı üç. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Ulan peki imkansızı başarmıyor muyuz chat? Buradan bir tane trial dokuz alıp arkasına bir tane bu on rebi de on bir yapıp iki tane dokuz trial ile çıkıp yirmi bin kıtlamıyor muyuz bu abilden? Hadi lan olur mu olur. Hadi oğlum. Hadi oğlum. M R S Palpatine altı üç dedin değil mi sen? altı üç dedi herhalde M R S Palpatine. Palpatine altı üç mü dedin lan?
Tolstoyevski Muro yanarız. Tolstoyevski sende niye V I P yok? Ulan sende kırmızı şart var. Kaç? yedi sekiz aylık abonesin sen. Verdim V I P'ini. Tolstoyevski ne yedisi daha fazla bence. yedi ay aynen. Ee, hop geldi mi acaba chat? Haydi bakalım. Olmadı be. Ayaklık abi, bunu bana bırakın. En önemli parça, bunu bana bırakın chat. Bunu bana bırakın. En önemli parça bu nerede olabilir? Hadi Muro şunu al. En önemli parça. Bunu alalım. Bunların hepsini çöpe atalım bak. O derece önemli bu. O derece önemli. Bu gelsin. Poseidon doğru değil mi? Gerisi çöp olsun. Hiç önemli değil. Muro düşün. Muro şöyle bir düşün. Nerede olabilir bu? Chat. Hazır mıyız chat? Hadi oğlum. Hadi oğlum ver şu dokuz ayaklı. Çok ihtiyacımız var lan buna. Bu kesin dokuz Muro. Abi bu lazım bize. Bu lazım. Bu lazım bize. Hadi Muro. Hadi oğlum. Şu, şu geçsin. İstiyorsa tüm sayfaya. Bu on rep bile yansın. Hiç önemli değil. Domenico her zaman bir yolunu bulur. Kanka Ramak kaldı. Ramak. Kaptan Zippo ne demiş? iki dokuz. Söz veriyorum iki dokuza koyacağım bu donluğu. Ramak kaldı kanka. Domenico bir yolunu buldu. on rep'imiz var. Bunu on bir yaparsak mission complete amına koyayım. Beyler hazır mıyız? Geliyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok önemli lan bu. Beyler bir parça açıyorum. Beyler parçayı kesmeyeceğim. Ee, en son birinin kimin kiminkini koyacağız dedi. iki dokuz Kaptan Zippo var. Baki'nin dört altısı var. iki dokuz dört altımız var. Sonra gerisi bende. YouTube'dan şarkı açıyorum. iki dokuz dört altı unutmayın. Şu iki dokuz donluk, diğeri de dört altı. Kaptan Zippo iki dokuz, Baki dört altı. Diğerleri bakacağız. Beyler şarkıyı açıyorum. Odaklanalım. Beyler güzel bir parça açalım. Dur.
Abi olmadı ya. G M desteksiz yayına hoş geldiniz demiş. Olmadı. Geldik Donlu abi. iki dokuz ıı, kimindi iki dokuz? Kaptan Zippo. Tamam iki dokuz. Relax Ol Prime ile abone olup ikinci yayını kutlamış. Şarda altı dokuz koyar mısın? Bebeğim yazmış. Kanka durun bir odaklanalım. Daha slot söylemeyin. Relax'cım iki, ikinci yayın kutlu olsun. Kanka kalmadı çünkü ben basamadım daha. Hadi beyler hadi odaklanın.
'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Kaptan Zippo sen adamsın lan. Sen adamsın lan Kaptan. Sen adamsın adam Zippo. Zippo sen adamsın kardeşim bak. on bini kıtladık. Burada da bir on rap var. Bu geceyi yirmi bin. Abi bunu on bire atayım mı? Vallahi gelir. Chat dört altı. Ne diyorsunuz? Chat ne diyorsunuz? Poseidon ne diyorsun? Harbi diyorum gelir bak şu an. Arka arkaya. Açtım beyler sap modu. Gelir chat ne diyorsunuz? Geldi be geldi dokuz bir tane donluk. Abi gelir. Gerçekten gelir. Ne diyorsun Poseidon? At durma yazmış. Hayırlı olsun ikinci dokuz. İşte bu. Şov yapıyoruz ulan. Şov yapıyoruz ulan. Hurafelere inanmıyorsunuz beyler. Hurafeler relok melok inanmıyorsunuz. Lan Priest dokuz mil set basıyoruz ulan. Baki dört altı dedin, dört altıya koydum. Ulan bugün şov yap. Ben ne dedim abi? Zip şey burada mı? Ee, Poseidon burada mı? Kanka sana demedim mi ben? Bu hafta dokuz mid ile sana basacağım. Al iki x bastım. Bence Kapteyn'in masaya vurması var şu an chat. Zippo'nun masaya vurması var şu an. Ulan ne koyduk be. Ulan ne koyduk be. Ulan ne koyduk be.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.